Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kabak havuç tarator yapacağım. Son anda karar verdiğim bir tarif oldu. Çünkü aslında kendimiz için akşam yemeğini hazırlamış olduğum bir tarif. Dediğim gibi son anda da sizinle paylaşmak istedim. O yüzden biraz detayını vereceğim ve karışımını yapıp sunumunu birlikte göreceğiz. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bana desteklerinizi her zaman bekliyorum. Ee, saygı ve sevgilerimle arkadaşlar. Şimdi hemen nasıl yaptığımızı kısaca anlatmak istiyorum. Öncelikle ben iki tane kabak, iki tane havuç kullandım. Orta boylarda. İkisini rendeledim ve bir güzel rendeledikten sonra sularını sıktım arkadaşlar. Ee, fazla sulanmaması için e, taratorumuz. Suyunu sıkalım. Yani çiğken sıkalım. Sonrasında iki üç kaşık zeytinyağını tavaya koydum ve e, kabak ve e, havucumu kavurdum. Bunlar bu şekilde kavurdum ve soğumaya bıraktım. Daha sonra ayrı bir kasede biraz süzme yoğurt, biraz mayonez ve biraz da e, normal ev yoğurdunu karıştırdım ben. Üç, e, üçlü karışım olarak yaptım. E, bunları da göz kararı koydum ama şu şekilde tarif edebilirim. E, üç dört kaşık süzme yoğurt, iki üç kaşık kadar mayonez ve birazcık da biraz daha yumuşam, e, yumuşatması için ev yoğurdu kattım ve bir diş de sarımsak koydum arkadaşlar. Tuz oranını e, istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Kendi damak zevkinize bağlı olarak ayarlayabilirsiniz. Şimdi e, yoğurtla kabak ve havucu bir araya getireceğim ve sonrasında karışımımızı tabağımıza dökeceğiz. Boşaltıyorum. Şu şekilde sıyıralım güzelce. Evet. Şimdi karıştırıyorum. İyice karışmasını sağlayalım. Eğer e, yoğurtlu sosumuz az gibi görünürse size biraz daha tabii ki ekleyebilirsiniz. Benim için bu yeterli. Ve kasemize, tabağımıza boşaltıyorum.
Şöyle düzledikten sonra üstünüze tercihen, pardon üstüne tercihen arkadaşlar ceviz katabilirsiniz. İçine de katabilirsiniz cevizi. Ee, isterseniz tereyağlı, e, pul biberli sos da hazırlayabilirsiniz. Ben cevizli bu şekilde servis yapacağım. Bir kase, küçük bir kase kadar cevizim var. Cevizi taratora ben çok yakıştırıyorum. Çok güzel oluyor. Bu şekilde. Buyurun. Hepinize afiyet olsun. İnanın bana, yemeklerinizin yanında salata olarak değişik bir tat istiyorsanız size harika bir tarif diyebilirim. Ee, eminim siz de beğeneceksiniz. Kabak sevmeyenleriniz bile kabak severek yiyeceklerdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğenilerinizle, yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.